İslam bilginlerinin evet Eflatun'u, hekimlerin şeyhi ve filozofların üstadı, meşhur dahi Ebu Ali İbn Sina yalnız tıp noktasında külü ve şrebu ve la tusrifu ayetini şöyle tefsir etmiştir. Çok önemli. Evet, Cenab-ı Hak yiyin için ama israf etmeyin. İslam bilginlerinin Eflatun'u diyor. Çok metih gönderiyor. Doktorların şeyhi ve filozofların üstadı, meşhur dahi Ebu Ali İbn Sina yalnız tıp noktasında Cenab-ı Hakk'ın yiyin için fakat israf etmeyin ayetini şöyle tefsir ediyor. Cema'tu tıbbe fil beyteyni cem'a ve husnul kavli fi kasril kelami. Fekallil izâ ekelte ve ba'de eklin tecenneb ve şifâ'u fil inhidam. Ve leyse alen nüfusi eşeddu halen min idhâli da'ami ale ta'am. Yani tıp ilmini iki satırda topluyorum. Arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı'nı düşünüyoruz. Binlerce hastanesiyle, yüz binlerce personeliyle, evet diyor ki tıp ilmini iki satırda ifade ediyorum. Sözün güzelliği kısalığındadır. Yediğin vakit az ye. Birincisi bu. Yedikten sonra dört beş saat kadar bir şey yeme. Şifa sindirimdedir. Eğer aldığımız gıdalar arkadaşlar sindiriliyorsa şifa olur. Yoksa hastalık oluyor. Aynı gıda bakınız. Eğer sindirebiliyorsak aldığımız şifaları, yani hazmettirebilirsek bize şifa olur. Eğer hazmedemezsek hastalık olur mübarek. Şifa sindirimdedir. Yani kolayca sindireceği miktarı ye. Nefse ve mideye en ağır ve yorucu hal yemek üstüne yemektir buyuruyor. Arkadaşlar bunları tabi bakınız şu göndermelere. İslam bilginlerin Eflatun'u diyor. Hekimlerin şeyhi, filozofların üstadı, meşhur dahi, adam dahi Ebu Ali İbn Sina, evet Cenab-ı Hak Hazretleri zaten külü yiyin, yiyiniz, içiniz. Ama vela tusrifu, yani çok yemeyin, çok içmeyin. Hani bir de üç kısma ayıracağız ya, yani yemeğe, suya ve havaya. Yani o söyleniyor. İşte bu ayet-i kerimenin Evet, mübarek yorumunu yapıyor ve diyor ki tıp ilmini iki satırda topluyorum. Sözün güzelliği kısalığındadır. Yediğin vakit az ye. Yedikten sonra dört beş saat kadar bir şey yeme. Şifa diyor, hazımda, sindirimdedir. Yani kolayca sindireceğin miktarı ye. Nefse ve mideye en ağır gelen yorucu hal yemek üstünde yemektir.